Testimizin ilk sorusu şekildeki elektrik devresinde Rx, Ry dirençlerinden sırasıyla I ve 2 akımı şiddeti geçmekte. 2 şiddetinde akım geçerken Rx direncinin uçları arasındaki potansiyel fark V oluyor. İç direnci önemsiz üreticinin EMK'sı 6 volt olduğuna göre Rx, Ry, Rz arasındaki ilişki nasıldır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi devremize baktığımızda ana koldan çıkan akım paralel kollara paylaşırken akımlarla dirençler ters orantılı. O zaman üst taraftan I, alt taraftan 2'yi geçiyorsa üst taraftaki eşdeğer direnci akımlarla dirençler ters orantılı olduğu için 2R dersem alt taraftaki eşdeğer direnç R olmuş olacak. Burası R olmuş olacak. Bakın 2R'den I geçti, R'den 2'yi geçti. O zaman 2Rx'e 2R dediğim için buraya da R dediğim için buna R dediğimizde gençler burası R'ye R şeklinde oldu. Yani 2R olmuş oldu. Peki. Ana koldan da 3I akımı geçecek. Ve RZ'ye baktığımızda RZ burada bize 6 voltluk bir gerilim olduğu söylenmiş. 6 voltluk gerilimin ne kadarını arkadaşlar bu kullanmış? V'lik kısmını kullanmış. O zaman şöyle yapabiliriz. Buradan sonra da RZ'nin ne kadar kullandığını görmemiz için. Şimdi bu paralel basamak, yani şu üstteki ile alttaki değil paralel basamak. Şimdi Rx, Rx yani bunlara R, R dedik. Alt tarafta da R var arkadaşlar. Bu bir paralel basamak bölgesi. Yanında da RZ var arkadaşlar. RZ'yi bilmiyoruz. Şimdi bunu devremize 6 volt olarak bağladığımızda, şimdi sol taraf ve sağ tarafa baktığımızda şimdi buranın V geriliminde olduğunu, 1 volt olduğunu söylemiş. Diğer tarafında 6 volt olduğunu söylemiş. O zaman bu 1V ise bu da 1V. O zaman burası 2V paralel olduğu için. 6V'nin 2V'sini bu taraf kullanıyor. O zaman arkadaşlar 4V'sini de sağ taraf kullanacak mı? Evet. Şimdi o zaman yazıyoruz. Bakın. Birinci V için konuşuyorum. V eşittir. I akımı geçmiş ve direnci R mi? Evet. Peki buraya bakalım. Orası 4V'lik gerilim kullanıyor mu arkadaşlar? İ'si de ana koldaki akım 3I demiştik bakın. 3I buradan geçiyorsa 3I çarpı RZ dediğimizde RZ'nin arkadaşlar buradan 4 bölü 3 R olduğunu görüyoruz. 4R bölü 3 olduğunu gördük. Peki buna da 4R bölü 3 olarak R direncinde bir değer vermiş olduk. O halde RXR, RYR ve RZ'de 4R bölü 3, yani bunlardan daha büyük. O zaman RZ'nin en büyük, sonra X ile Y'nin de birbirlerine eşit olduğunu anladık. Cevabımız Z büyük X'ye eşit, yani E seçeneği doğrudur.
İkinci sorumuz fizik dersinde öğrenciler aşağıdaki devreyi kuruyorlar. Devrenin eşdeğer direnci R1 olarak hesaplanıyor. Daha sonra ideal bir ampermetreyi KL noktaları arasına bağladıklarında ise eşdeğer direncin R2 olarak hesaplandığı görülmüş. R1 bölü R2 oranı nedir şeklinde sorulmuş. Şimdi başlangıç için baktığımızda arkadaşlar devrenin eşdeğer direncine R1 diyor. R1 eşittir diyorum. Bakın üst taraf alt tarafa paralel. Burası 8, burası da 8, 8, 8 paralelse eşdeğer direncimiz ne olur arkadaşlar? Çarpımları ve toplamlarından veya 2'ye bölümünden 4 ohm olur. Yani 4 ohmluk bir eşdeğer direncimiz R1. Şimdi ne yapıyoruz? İdeal bir ampermetreyi KL arasına bağlıyoruz. Ampermetre iç direnci 0 oluyor. Bir tel vazifesi görüyor. Onun için burası birbirlerine paralel. Yine yan taraf birbirlerine paralel olmuş oldu. O zaman ikinci durumdaki direncimize bakalım arkadaşlar. 6, 3, 6, 3 çarpımları bölü toplamlarından burası 2 oldu arkadaşlar. 2 ile 5 çarpımları bölü toplamlarından çarpımları 10, toplamları da 7 olduğu için 10 bölü 7 oldu. Buranın eşdeğeri ne oldu? İkisinin toplamı arkadaşlar 2 artı 10 bölü 7'den 14 artı 10 24 bölü 7 oldu. Arkadaşlar bu da 24 bölü 7 ohmluk bir direnci sağladı. Bundan sonrası da artık oranlıyoruz. R1'i R2'ye oranladığımızda 4'ün 24 bölü 7 oranı, ters çevirirsek çarpıp çırparsak 28 bölü 24, bunu da 4'e bölersek 7 bölü 6 şeklinde bir oranı bize gösterir. Cevap 7 bölü 6, yani A seçeneği doğrudur diyeceğiz. Üçüncü sorumuz şekildeki elektrik devresinde 2 ohmluk dirençten 2 amper akım geçmektedir diyor. Buna göre voltmetre kaç voltu gösterir şeklinde sorulmuş. Şimdi buradan 2 amper geçiyorsa akımlarla dirençler ters orantılı bir şekilde paralel bölgelere paylaşıldığı için 2'den 2 geçerse 4'ten 1 amper geçecek. Buradan da arkadaşlar yine 4 olduğu için buradan da 1 amper geçecek. Ana koldan o zaman 4 amper gelmiş oluyor. 4 amperi ana kola yazdığımızda 5 5 ohmluk dirençlerden de 2 ampere 2 amper şeklinde paylaşmış oldular. Benden ne istiyor? Voltmetre istiyor. Voltmetre neyi ölçer? Bağlandığı uçlar arasındaki gerilimi ölçer. O zaman bağlandığı uçlar arasında 2 amperlik akım geçiyor ve 5 ohmluk direncimiz var. Yani 10 voltluk bir değeri göstermiş oluyor. Cevap da buradan C'dir diyoruz. Dördüncü sorumuz ideal ampermetre ve voltmetrenin nasıl bağlanmaları gerektiğini yeni öğrenen bir öğrenci özdeş dirençler ve iç direnci önemsiz üreteçlerle şekildeki devreyi kuruyor.
Buna göre devrede hangi dirençlerden akım geçer şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar üreticinin artı kutbundan çıkan akım buraya geldiğinde bakın bir şöyle dirençli bir yol var, bir de dirençsiz yol var. Akım dirençsiz yolu tercih edecek. Üst taraflara gidecek. Üst taraflara gittiğinde bir burada bir de burada, ikisinde de direnç var. Ama burada voltmetre var. Voltmetre üzerinden akım geçirmeyeceği için burayı kullanamıyoruz. O zaman burayı pas geçiyoruz arkadaşlar. Hop geliyor. Bunun üzerinden geçiyor. Sonra bir üst taraftan dirençli bir yol var. Bir de dirençsiz yol var. Akım dirençsiz yolu tercih edeceği için artı kutbundan eksi kutbuna bu şekilde bir döngü yapısı kurduk. Yani hangi dirençlerden akım geçmiş oldu arkadaşlar? Yalnız M direncinden geçti. Yani cevap A seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Beşinci sorumuz şekildeki KL devre parçasında voltmetrelerin gösterdiği değerler V1 ve V2'dir. Buna göre V1 bölü V2 oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devremizde şimdi V1 bölü V2 oranı soruluyor. O zaman voltmetreler üzerinden akım geçirmeyeceği için ana koldan gelen akım 3'ün üzerinden geçtikten sonra iki tane paralel bölge var. 6 ohmluk direnç olduğu için buradan I geçerse buradan da I geçeceğini ve buradan da 2I geçeceğini görmüş oluyoruz. Voltmetre 1'e baktığımızda V1 eşittir. Bağlandığı uçlar arasındaki I ile R'nin çarpımına eşit olacak. I çarpı 6 dediğimizde 6I değerini gösterdi. Voltmetre 2'ye bakarsak bağlandığı uçlar arasında bir burası bir de burası var arkadaşlar. Burada V2 için 2i çarpı 3, 2i çarpı 3 ohm artı burası da i çarpı 6 dersek, i çarpı 6 ohm dersek karşımıza bakın 6 artı arttan 12i'lik bir gerilim çıkar. V1'i V2'ye oranlarsak 6'nın 12 oranı 1 bölü 2 yapar. Yani cevabımız D seçeneği olur. Şekildeki devre parçasında KL noktaları arasındaki potansiyel fark 200 volt olduğuna göre MN nokta arasındaki potansiyel fark kaç volttur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar buranın 200 volt olduğu söylenmiş. Şimdi V eşittir I çarpı R bağıntısına göre burası 200 voltsa 200 eşittir. Buradan geçen akıma I dersem I çarpı R'miz 100 ohm olduğu için I'nin buradan 2 amper olduğunu söyleriz. Yani buradan 2 amperlik akım geçiyor. Şimdi devremizi arkadaşlar düşündüğümüzde buradan gelen akım girişi bu, çıkışı da burası olduğu için şimdi buraya alt taraftan 100 ohmluk bir direnç ve çıkışa buradan ulaşmış oluyoruz. Üst taraftan ise 40 var artı 20 20 var. Yani devrenin arkadaşlar en sade şekli şu. K noktasından çıktık. Üst taraftan gidersek 40 ohm, ardından da ne yapıyoruz arkadaşlar? 20 20 ohm iki tane direnç paralel bağlanmış. Yani 40, 20, 20 şeklinde dirençlerden geçtik. Alt taraftan ise 100 ohmluk bir direncimiz var. Başka yok. 100 ohm.
Hop, bunlar da birleşip LM noktalarında tamamlanmış oluyorlar. O zaman bu devremiz aslında düzenlenmiş haliyle bu şekilde sahip. Peki buradan 2 amper geçerse 200 volt ya, üst tarafında 200 volt olduğunu biliyoruz. Peki o zaman V eşittir I çarpı R bağıntısına göre 200 eşittir I, üst tarafa giden akıma I dedim. 20 20 eş değerimiz 10 ohm oldu arkadaşlar. Burası da 40 olduğu için 50 ohm yaptı. Yani I akımımız üst taraftan 4 amper imiş. Yani buradan 4 amper geçti. 4 amper bunun üzerinden geçtikten sonra 2 amper 2 amper diye paylaşmış oldular. Şimdi bize ne sorulmuştu? MN nokta arasındaki potansiyel fark. MN noktası arkadaşlar bu bakın. NM. 20 ohmluk direncin gerilimini soruyor. O zaman V eşittir I çarpı R bağıntısına göre MN arasındaki gerilim. I buradan geçen akımı 20'den geçen akıma 2 amper dedik mi? Evet. Peki buradaki direncimiz de 20 ohm mu? Evet. O zaman 40 voltluk bir gerilim elde ettik mi? Yani ne oldu arkadaşlar? 40 yapar oldu. Cevap Adana olmalı diyeceğiz. Yedinci sorumuz şekildeki elektrik devresinde diyor voltmetre 50 voltu gösterdiğine göre R1 direnci kaç ohm'dur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar voltmetre 50 volt ölçüyor. Şimdi 50 volt diyorum. Şimdi burası 100 ise 50'sini bu kullanıyorsa 50'sini de burası kullanıyor mu arkadaşlar? Evet. O zaman buranın eşdeğeri ne? 5. Eşdeğer direnci. Yani 10, 10 eşdeğeri 5. Şimdi düşünelim. Burada R1 direnci var. Burada ise eşdeğeri 5 ohm olan bir direnç var. Ben 100'ü burada 50 diye buna paylaştırdığımda 50 voltunu bu kullanıyorsa diğer 50'sini de bu kullanacak. 50 voltunu da bu kullanacak. O zaman eşit paylaşmışız. Niye eşit paylaşmışız? Buranın direnci ile buranın direnci eşit olursa eşit paylaşırız. Yani o zaman R1 direncinin burada direkt 5 ohm olması gerektiğini söyleriz. Bu şekilde arkadaşlar bulabiliriz. O halde cevap R1 direnci kaç ohm'dur diye sorulduğu için cevap B seçeneği olmalı. Özdeş dirençlerle oluşturulmuş basit elektrik devresine KLM noktalarından geçen İK ile İM akımları arasındaki ilişki nasıldır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devreye baktığımızda artı kutuptan çıkan akım buraya gelecek. Paralel bölgelerimiz var. Şimdi burası eksi ise buraya eksi, buraya eksi, buraya eksi dediğimizde eksi eksi arasında kaldığı için bu direncimiz kısa devre oldu. Sonra arkadaşlar buraya A kavşağı diyelim o zaman. Şimdi artı A eksi dersek, artı A eksi dersek. Bakın şimdi artıdan A'ya bir tane R'miz var. Sonra A'dan eksiye, A'dan eksiye iki tane direncimiz var. R ve R diye şöyle R, R diye yazarsak bunu da üreticimize bağlamış olduk. Yani artı eksi devre arasında bağlanan dirençlerimiz bunlar. Şimdi bu devrede arkadaşlar ana koldan çıkan akıma 2 amper dersem paralel kollara I, I diye paylaşacaklar. Şimdi buradan 2 amper çıktığını, 2I çıktığını pardon düşünürsek alt taraftan I, üst taraftan I geçecek. Şimdi buraya gelen akım arkadaşlar I. Bakın bu buradaki direncin kısa devre olduğunu söylemiştik. Yani bunu tercih etmiyor. Üst taraftan gidiyor şöyle I. Buradan geçmiyor. Buraya gelen I ile buradan gelen I birleşince hop burada 2 şiddetinde bunun üzerinden geçip buradan 2'yi devreyi bu şekilde kapatmış oluyor. Çıkan akım giren akım eşit. O zaman İK, İL ve İM değerlerini tek tek i'ler cinsinden söylüyorum. K, İK buradan I akımı geçti arkadaşlar. L'ye bakalım, oradan da I geldi. M'ye baktığımızda orada 2'yi birleşip 2'yi oluşturduğu için M büyük, K ve L arkadaşlar eşit olmuş oldu. Yani M büyük K L eşit, cevap buradan C seçeneği doğrudur diyeceğiz. Dokuzuncu sorumuz, iç direnci önemsiz üreteç ve ideal ampermetre ile şekildeki devre kurulmuştur. Anahtar açıkken ampermetre 1 amper değerini gösteriyor. Buna göre anahtar kapatıldığında ampermetreden geçen akım kaç amper olur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi devremize baktığımızda anahtar açıkken ampermetre 1 amperi gösteriyor. Şimdi devremizde üreticinin artı kutuptan çıkan akım buraya geldiğinde iki paralel bölge var. İkisine de gitmek zorunda. Sonra buradan 4 ohmluk direncin üzerinden geçip devreyi tamamlıyorlar. Yani devremiz başlangıçta şu arkadaşlar. 5 ohm ile 20 ohmluk direncimiz birbirlerine paralel. 5 ohm, 20 ohm diyelim şöyle. Sonra bunlar birleşip R3'ün yani 4 ohmluk direncin üzerinden geçiyor. Sonra devremiz bu şekilde tamamlanıyor. O zaman buradaki üreticimizin gerilimine V dersek. Şimdi bize ampermetre şu, yani buradan gelen arkadaşlar 20'den gelen akımın 1 amper olduğunu gösteriyor. Buradan 1 amperlik akım geçiyorsa 20'den 1 geçerse 5'ten 4'te 1 olduğu için 4 katı kadar, yani 4 amper geçecek. O zaman ana koldaki akımımız 5 amper olacak. Yani üreticinin artı kutbundan 5 amper çıktı. Yani buradan diyor ki aslında V toplam eşittir I toplam çarpı R eşe göre 3 Üreticinin toplam geriliminin 5 çarpı eşdeğer direnç, bakın 5, 20 paralel olduğu için çarpımları böyle toplamlarından 100 bölü 25'ten 4, 4 de yanında 8 yaptı. Yani toplam gerilimin, üreticinin geriliminin 40 volt olduğunu öğrendik. Yani bunun 40 olduğunu öğrendik. Bu bilgi bize bunu sundu. Şimdi anahtarı arkadaşlar kapatıyoruz. Anahtarı kapattığımızda bakın burası eksi, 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 eksi. Yani bu kısa devre oldu. Devrede sadece artı eksi arasına 5 ve 20 bağlandı. Yani anahtarı kapattığımızda devre şu pozisyona girdi arkadaşlar. 5 ohmluk direnç, 20 ohmluk direnç ve üreticimiz bu şekilde V eşittir 40 volt. Şimdi bunu pratik yolla şöyle yapalım mı? Burası 40 ise burası da 40 voltu, burası da 40 voltu kullanacak. Çünkü paralel bölgelerdeki gerilimler eşitti. O zaman burası 40 voltu kullanıyorsa buradan kaç amper geçer arkadaşlar? 2 amper geçmesi lazım V eşittir I çarpı R'den. Yine buranın da 40 volt kullanması için buradan da 8 amperlik bir akım geçecek ki 8 kere 5 40. O zaman arkadaşlar şimdi 5'ten 8, buradaki 20'den de 2 geçiyor. O zaman bunlar kısa devre olduğu için ana koldan o zaman 10 amper akım geliyor. 20'den 2 amperi geçiyor. Yukarıdan da arkadaşlar kaç amper geçiyor dedik? 8 amperlik akım geçiyor. Bu 2 geliyor buradan. Anahtarı kapatmışız ya arkadaşlar bakın. Şimdi burada akımın nereden gideceğine dikkat edin. Bak bu kısa devre oldu. Bu kısa devre olduğu için niye kısa devre oldu? Akım buradan geldi bak. Buradan gelen akım alttan gitti. Yani 8 amper bunun üzerinden geçti. Buradan gelen akım 2 amper oldu. Onlar birleşip burada 10 amperlik kısa devre yaptı. Bunun üzerinden geçmeyip döngüyü tamamlamış oldular. Yani buradaki R1 direncinden geçen akımın 8 amper şeklinde aşağı yönde gittiğini ve ampermetreden 8 amper geçtiğini burada görmüş olduk. Şekildeki devre parçasında X, Y uçlar arasındaki potansiyel fark V'dir. X, Y uçlar arasında yani toplam potansiyel farka V demiş. K, L nokta arasındaki potansiyel fark nedir diye sormuş. Arkadaşlar X ile K noktası zaten aynı noktalar. Yani buna X noktası diyebilirsiniz arada direnç olmadığı için. Yine Y dediğimizde bu noktayı Y ile L noktası eşdeğer noktalar arkadaşlar. O zaman X, Y noktaları arasındaki potansiyel fark V ise K, L noktaları arasındaki potansiyel fark da aynı noktalar arası potansiyel fark olduğu için o da V olur. Burada herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok. Cevap E seçeneği doğrudur. 11. ve sonuncu sorumuz şekildeki devre parçasında R ve 2R dirençlerinin uçları arasındaki potansiyel fark sırasıyla 2V ve 12V'dir. Buna göre X bölü R oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bakın 12V için düşünüyorum. Buradan I akımı geçiyor. O zaman 12 volt eşittir. I'miz 1, I, R'miz de 2R. Yani sadeleştirirsek 2'ye bölersek 6V eşittir I çarpı R çıkmış oldu arkadaşlar. Birincisi bu.
Şimdi o zaman buradan geçen akımı bulabilir miyiz? Buna ben I üssü demek istiyorum. O zaman 2V eşittir I üssü çarpı R. R'miz de 1R oldu. 6V'ye IR dersek bu arkadaşlar ne olur? 3'te 1 olduğu için bunun 3'te 1'i, yani I çarpı R'nin 3'te 1'i eşittir I üssü çarpı R dediğimizde R'ler gitti. I üssü arkadaşlar I bölü 3'e eşit olmuş oldu. Yani buradan I bölü 3 akımı geçiyormuş. Peki buradan I bölü 3 geçiyorsa toplamının I olması için buradan da 2I bölü 3 akımı geçer mi? Evet. Peki akımlarla dirençler ters orantılı olduğu için bu tarafın toplam direnci buranın direncinin iki katına eşit olmalı. Yani X artı R direnci eşit olmalı 2x direncinin iki katı. Çünkü akım yarıya indiği için direnç bunun iki katı olmuş olacak. Yani o zaman x artı r eşittir 4x dediğimizde buradan 3x'in R direncine eşit olması x'in direncinin R cinsinden R bölü 3 olması anlamına gelecek. Bize x direnci R bölü 3 demiştik. Bunun R'ye oranı 1 bölü 3'ün 1'e oranı 1 bölü 3 olduğu için cevap B seçeneğinin doğru olduğunu bize gösteriyor.